Sayın milletvekilleri. Sizi sevgi ve saygılarımla selamlayarak 5. devrenin ikinci senesini açıyorum. İşte Atatürk'ün daha önce hiç duymadığımız gerçek sesi. 1936 yılının meclis açılışında Cumhurbaşkanı sıfatıyla yaptığı konuşma. Memleket ve millet işlerinde yeni eğilikler ve ilerlemeler yapacağına Aminim. Kültür Bakanlığı aylar süren arşiv çalışması sonunda bu ses ve görüntü kayıtlarına ulaştı. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Atatürk'ün yıllarca aşina olduğumuz ses kayıtlarını restore etti ve aslında Atatürk'ün tiz değil tok bir sese sahip olduğu bu kayıtlarla ortaya çıktı. Zatı şahenlerini Türkiye'de kabul ettiğimizden dolayı çok mesut ve batıyarız efendim. Arşiv çalışmasında sadece Mustafa Kemal'in değil Osmanlı Padişahı Abdülhamit, İsmet İnönü gibi devlet adamlarının da görüntülerine ulaşıldı. Yıl 1923, Atatürk, Lozan Barış Anlaşması'nı imzalayan İsmet Paşa ve arkadaşlarını törenle karşılıyor. Yıl 1930, Atatürk Amerikan Büyükelçisi Joseph Gray ile birlikte orman çiftliğinde yıl 1934. İran Şahı Rıza Pehlevi Çankaya Köşkü'nde. Çok mesutuz ki o mülakat gününe malik olmuş bulunuyoruz. Bu kayıtta ise Atatürk Pehlevi ile birlikte yurt gezisinde İran Şahı'na Çanakkale Savaşları ile ilgili bilgi veriyor. 1936 yılına ait bir başka kayıt İngiltere Kralı 8. Edward'ın Türkiye ziyaretinden. Atatürk'ün 1937 yılında çıktığı Doğu Gezisi de kayıtlar arasında. Ve yıl 1936, yıllarca dinlediğimiz ses kaydının yeni hali. Atatürk meclis açılış konuşması için kürsüde. Milletvekillerine Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte ülkenin kat ettiği mesafeyi anlatıyor. Cumhuriyet fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle düz bütün yeni bir hayatın Müzesi sormuştunuz. Peki neden yıllarca Atatürk'ün sesi kayıtlarda tiz çıkıyordu? Uzmanlara göre eski kayıt teknolojisinde filmler yanar tabanlı olduğu için ses kayıt elle yapılıyordu. Bu nedenle normal ses hızına ulaşmak mümkün olmuyordu. Ve kayıtların restorasyon işlemleri yapılmadığı için de sesler tiz çıkıyordu.